Ankara'nın Çubuk ilçesinde Karadeniz yaylalarını aratmayan güzellikte olan Meşeli Göl Yayla, doğal yapısını büyük ölçüde korumuş, göl manzaralı ve çam ormanlarıyla çevrili eşsiz bir güzellikte yayladır. Yaz aylarında hareketli olan serin iklimi ve temiz havasıyla dikkat çekmektedir. Yayla çevresinde küçük ölçekli hayvancılık yapılmaktadır. Meşeli Göl Yayla, Çubuk'un doğal güzellikleri arasında önemli bir yer tutmaktadır. on Haziran otuz bir Eylül arası piknik yapmak, ateş yakmak yasaktır. Son günlerde artan kene vakalarına dikkat edelim. Doğamızı koruyalım, gelecek nesillere aktaralım.
Başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Ankara'nın Çubuk ilçesinde Karadeniz yaylalarını aratmayan güzellikte olan Meşeli Göl Yayla, doğal yapısını büyük ölçüde korumuş, göl manzaralı ve çam ormanlarıyla çevrili eşsiz bir güzellikte yayladır. Yaz aylarında hareketli olan serin iklimi ve temiz havasıyla dikkat çekmektedir. Yayla çevresinde küçük ölçekli hayvancılık yapılmaktadır. Meşeli Göl Yayla, Çubuk'un doğal güzellikleri arasında önemli bir yer tutmaktadır. on Haziran otuz bir Eylül arası piknik yapmak, ateş yakmak yasaktır. Son günlerde artan kene vakalarına dikkat edelim. Doğamızı koruyalım, gelecek nesillere aktaralım.
Başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.